Başka Türlü Yaşamak ailemiz merhaba. Ben Özlem. Marin alışveriş anlamında. Ama şimdi kuzeyden güneye iniş için uygun havayı bekliyoruz. Çünkü
Ben Özkan. Öz teknelerin. Teknenin ismini bile yani öyle demek.
Saint Martin'le ilgili ne düşünüyorsun?
İyi adam ya.
Özkan, Saint Martin adasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
İyi adam, iyi adam.
Ve kızımız Ozi. Katamaran Ozi ile dünya turu maceramızı ilk bölümden itibaren izlemek için sağ üst köşeye tıkı tık lütfen. Ve kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve daha çok izlemeyi ve izlettirmeyi ihmal etmeyin lütfen.
Nereden kopmuş o ya?
Bildirimleri de açarsanız çok mutlu oluruz. Çünkü her an yeni bir video gelebilir. Ve ne diyoruz? Olduğu gibi, olduğumuz gibi Katamaran Ozi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde de yine Saint Martin adasındayız. Saint Martin adasında artık son günlerimiz yavaş yavaş ve Saint Martin bizim kuzeydeki en son adamız oldu. Ve tabii ki Türkiye'ye göre neredeyiz? Şöyle bir dünya haritası üzerinde de gösterelim. Atlas Okyanusu'nun öbür tarafında Karayip Adaları'nda kuzeydeki noktalardan biri Saint Martin Adası. Irma kasırgasında etkilenen tekneleri gösterdiğimiz bölümün ardından hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı günün akşamında böyle bir etkinliğe katıldık. Şimdi Güllün Hanımcığım, hep birlikte buraya gezmeye geldik ama mevzuyu size anlatır mısınız efendim? Nereye geldik biz?
Tabii burası Erasmus projelerinin Karayipler'deki Türk temsilcilerinin projeyi yürüttükleri ana bina, dernek binası.
Hı hı.
İki tane güçlü, kuvvetli, çok idealist Türk bu işi yapıyor. Bir sürü ülkeden insanlar geliyorlar. Merhaba.
Merhabalar.
Evet, Türkler var. <laughs>
Şöyle hemen çekeyim. <laughs>
Evet, <laughs> bizden de kalp. <laughs> Ondan sonra ve kültürel bir alışveriş yapılıyor ve bir teması var tabii ki. Bir haftalık aşağı yukarı oluyor. Bu grup büyük grup. Young Youth Exchange değil. Büyük grup yaş olarak da ve 10 ülke var.
Yaş olarak evet. Tamam.
Şimdi Mesut Bey'le ve Dinçer Bey'le tanışacaksınız zaten.
Evet sevgili arkadaşlar. Karayip Adası Saint Martin'de bir Yunan tatlısı yiyoruz. Çünkü evet Yunan arkadaşlar Tinos Adası'ndan.
Aa,
Demin birisi bizim teknenin ismini biliyordu.
Tabii şurada Azeri bir arkadaş var.
Ha?
O diğer arkadaş ona diyor ki kendi tekneleriyle gelmiş diye. Azeri'nin öz tekneleri mi? Teknenin ismini biliyor yani öyle demek. Ama meğerse öz kendi demek istiyor yani Azerice.
Erasmus Plus projeleriyle kültürlerin birbirlerine kaynaşması sağlanıyor ve bu arada her projenin kendi konsepti var. Katılımcılar bizim bulunduğumuz gece kendi ülkelerinin özel yiyeceklerini ve bazı geleneklerini anlattıktan sonra her ülke kendi müziğiyle bir iki ufak dans figürü sergiledi ve herkesin katılımı sağlandı. Biz de o geceden ufak kesitler size sunuyoruz.
The drunk and the French were both like drinking, drinking.
Şöyle bir ufak bir ara verelim burada. Bu iki genç Sint Martin yani adanın Hollanda tarafından ve onlara şöyle bir soru soruldu. Bu ada nasıl paylaştırıldı? Ve onlar da ülkelerin nasıl paylaşıldığına dair aslında böyle biraz da ne derler, bir folklorik bir hikaye var. Onu anlattılar. O hikayeyi anlatmadan önce 11 Kasım 1493 yılında Kristof Kolomb adayı keşfediyor ve Saint Martin gününde keşfediyor. Aziz Martin gününde ve o yüzden de adaya bu ismi veriyor. Adada çok önemli bir şey var herkesin dikkatini çeken: tuz rezervleri. 23 Mart 1648 yılında Concordia Anlaşması'yla Fransızlar ve Hollandalılar hiçbir kavga dövüş etmeden adayı kendi aralarında paylaşıyorlar. Ama efsane nasıl? Efsaneyi anlatalım şöyle size. Neredeyse bunlar 350 yılı aşkın bir zaman önce adayı paylaşmak için bir yarış düzenleniyor. Fransız ve Hollandalı sırt sırta verecek ve farklı yönlerde birbirlerine zıt yönde yürümeye başlayacaklar. Adayı tavaf edecekler ve birleştikleri noktada kim daha fazla yürümüşse adanın fazlalığını o alacak. Bu şekilde bir anlaşma yapılmış güya, hikaye bu ya. Ve burada da şöyle bir şey yapmışlar. Demişler ki herkes kendi yerel lokal içeceğini, kendi folklorik içeceğini içerek yürüsün. Ve Fransız tabii ki bir kırmızı şarap almış. Hollandalı ise bir cin alarak yola çıkmış. Tabii ki cinin etkisiyle o daha yavaş kalmış. Bunun başka işte detaylandırılıyor da işte yok bir kadına denk gelmiş, onunla vakit geçirmiş falan gibi bir sürü detayı da var. Tabii bu işin folklorik yanı. Bu da hikaye bu ya kısmı. Aslında bu savaşsız paylaşımda 30 yıl savaşlarının da etkisi var tabii ki.
Can we once again?
Portugal.
So maybe we can start with the foods and
And also we have a Turkish coffee. We are
Öyle değil.
Evet.
Ne yapıyorsun şu an sen burada böyle?
Şu an koç boynuzunun, bizim adımız perçinler. Bunun perçini kalın. Direkteki delikler bu boyutta. Fakat bu boyutta benim uyan perçinim yok. O yüzden oraya iki tane yeni delik açacağım. Daha ince. Ve kendi şu perçinlerimi kullanacağım bu makineyle. Makine bulamadık. Büyük perçin makinesi. <laughs>
Ne oldu?
Ne bileyim, arkamda olduğunu görmedim.
Sürpriz.
Biraz götürür gibi. En azından borçlu durmasın yani.
Oraya zaten çok çok yük bindirecek bir şey koymuyoruz zaten ya. Halat bağlamıyoruz oraya.
Bu arada ilk defa perçin yapıyorum.
Aferin. Çok becerikli benim kocam. O yüzden aldım zaten ben bu adamı. <laughs>
Beni satsana.
Hı?
Beni satsana.
Çok sinirlendirme.
500 lirayla başla açık arttırmaya.
Çok, çok sinirlendirme.
TL bazında.
Bak çok başarılıyım ikinci elde.
Vallahi sat kız beni, koy şey cumartesi günü şuraya açık arttırmaya.
Oldu.
De ki 500 lira alana da kıyafetleri, çorabı, ayakkabısı dahil veriyorum de. Matkabını da vereceğim de. Kız matkap kullan.
Aşk olsun. Özkan, satar mıyım ben seni?
Sat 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 git.
Hayatta satmam.
Sat sat sat.
Marigot Bey'de gene bir sabah. Sevgili arkadaşlar, şeyi bekliyoruz. Şimdi aslında Marigot Bey'de çok işimiz kalmadı. Birkaç alışverişimiz var ama onları da hızlıca yapabiliriz. Ama maalesef aşağı iniş için, yani bu Karayip Adaları'nda yukarı çıkış her zaman çok daha kolay. Kuzeye çıkış. Ama şimdi kuzeyden güneye iniş için uygun havayı bekliyoruz.
30 geliyor. Yani 45 dereceden geliyor. Tramola yapman lazım. Bir de akıntı var. Akıntı da seni batıya atacak. Eziyet. O yüzden yani şu an güney doğudan geliyor. Biz onun biraz daha doğuya dönmesini bekliyoruz. Rüzgarın.
Evet, rüzgar biraz Orsa geldiği için bizim için, Orsa bizim tekne için pek kolay bir seyir <laughs> olmadığı için de biz biraz daha buradaki bütün yelkenciler neredeyse aynı şeyi bekliyor dedi. Bu deminki Rus arkadaşla sohbet ettik de. O yüzden biz de şimdi havayı bekliyoruz.
Herhalde bu hafta sonuna doğru daha doğuluyor ve biz de daha kolay seyir yaparız diyerek onu bekliyoruz. Sonraki adamız istikametimiz sevgili arkadaşlar. Yakınlarda aslında doğuya aşağı doğru inerken biraz daha batıda kalan birkaç Karayip adası var. Bunlardan bir tanesi Montserrat, Saint Kitts and Nevis, Saba ve bir tane de E ile başlayan küçük bir ada var. Saba'ya biz gidemiyoruz. Saba Hollanda adası. Schengen'imiz bitti biliyorsunuz. Ama onun dışında Saint Kitts and Nevis'e gitmeyi planlıyoruz. O da buradan yaklaşık 50 mil. Bir şey var. Şimdi sevgili arkadaşlar, burası bu botun mataforaya değdiği kısım. Yani tam şurası. Görüyorsunuz oradaki metal bu botun kumaşını yiyor. Ben de şimdi buraya bir böyle şey kılıf gibi bir şey yapmayı planladım. Şimdi Öz sana fikir danışacağım. Öz de bu arada çalışıyor. Ne yapıyorsun tatlım?
Bunları yıkadım ya. Hiç uğraşma bence, ne yapıyor musun? Şu ölçüye denk gelecek şekilde kes, 2-3 kat olacak şekilde 2-3 kat yap.
Tamam. Tamam.
Sonra cırt cırtla cırt cırt diye keserimler olsun. Yani şu tarafa kaçmasına gerek yok.
Tamam.
Şu yarısını alsa, anladın mı? Diğer tarafı yeter, cırt cırtla sabitleriz.
Tamam. Tamam, şimdi ben cırt cırt yerine kafamda şöyle bir plan var. Aynı şekilde iki kat senin dediğin gibi yapıp ölçüler aynı, kafamdaki ölçüler. Kenarlarına halat dikeceğim. Halatı bağlayacağız. Cırt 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 değil. Cırt cırt çünkü gevşeyebilir, yağmurda kötü olabilir.
Gevşeme cırt cırt. Cırt cırt. Nasıl plastik cırt cırt.
Ha, plastik cırt cırt diyorsun.
Kelepçe var ya.
Ha, ben de şey düşünmüştüm.
Kelepçe.
Onu takıp çıkarabilir olsun diye. Çünkü böyle yağmurda ıslanacak edecek falan.
Islansın olacak.
İşte takıp çıkarılabilir olsun.
Yok canım, o yağmurda ıslansın kurur sonra orada sürekli durması lazım.
Ve muhteşem projemiz bu. <laughs> Bunun için proje yaptık sevgili arkadaşlar. Bir haftadır sert hava esiyordu. Ve gene nereden kopmuş o ya?
Şuradan boru çözülmüş herhalde. Şimdi çekeceğiz, bakacağız diğer tarafını da. Bu arada bak şeyin faydası Özlem.
Neyin?
Bak bosta kancası takıyoruz ya yedek olarak buraya.
Hı hı.
Bak buraya taktığımız yedek bosta kancası en azından biz teknede olmayabiliriz. Irgatı koruyor.
Evet sevgili arkadaşlar, bosa halatımız koptu. Bu gene aynı taraf mı koptu?
Bilmiyorum.
Evet, gene aynı taraf koptu ya.
Vay, yerinden kopmamış. Merhaba arkadaşlar. Dün geceki kötü havadan sonra bütün gece yağmur yağdı. Ama ben gerçekten de böyle uyanıp kalkıp yataktan gidip video çekecek enerji bulamadım kendimde. Her neyse, şimdi Öz birkaç işleri var. O yüzden Hollanda tarafına geçti. Ben de şimdi sevgili Kim'le buluşacağım ve böyle bir hatun günü yapmayı planlıyorum. Geçen sefer biliyorsunuz tam yapamamıştık. Yarım kalmıştı. Benim çok acıkmıştım. Gidip yemek yemiştik sadece. Şimdi umarım bugün daha böyle dolu dolu bir gün geçiririz kız kıza. Şimdi onu bekliyorum. Ama derken şarjım bitmek üzereymiş. Bir şarj şeyini alayım. Power bank'imizi yanımıza alalım. Kimle gene her zamanki yerimize geldik. Burası bizim, this is our usual place for fun. <laughs>
Barbecue, the barbecue food trucks, awesome.
Ve sevgili arkadaşlar, burada şöyle bir şey var, onu göstereceğim size. Bizim pişiye benziyor biraz. Bunun hikayesini Erasmus gecesinde öğrendim. İsmi Journey Cake. Yani aslında
Just fried bread, but it's delicious.
bu aslında sevgili arkadaşlar biraz kölelikle ilgili de tarihi olan bir şey. Bunu Afrika'dan yola çıkarken aileler pişirip yanlarına veriyorlarmış. Kölelerin ki yolda aç kalmasınlar diye, aç kalırlarsa eğer diye. O yüzden ismi de Journey Cake ama bu Journey Cake gitgide Johnny Cake'e dönmüş.
Taharet musluğu çok eskimiş, onu değiştirmeye çalışıyorum.
Taharet musluğunu değiştirmeye çalışıyoruz. Niye? Çünkü eskidiği için mi?
Evet, çok eskidi. Yani her an kopabilir o da. Ve kötü gözüküyor.
Öz hayırdır? Böyle defter, kalem, kitap. Ne iş? Ne hesaplıyorsun?
Motorların çekini yapıyorum. Şimdi bugün yağları değiştireceğim.
Hı.
Tarih atıyorum. Saat yazıyorum. Nerede değiştirdim yazıyorum.
Ne kadar saat önce değiştirmişsin en son?
1313 1460 dersen 20 olsa 147. 147 saat önce.
Yani normalde 150 saatte bir zaten değiştirmeyi sen planlıyordun. Bir de 50 saatte bir kontrol ediyordun.
50 saatte bir de kontrol.
Şimdi motor yağımızı değişiyoruz. Ben de YouTube videosuyla uğraşıyorum sevgili arkadaşlar.
Bayağı kızarmış bizim motor.
Tabii 150 saattir çalışıyor.
Arkadaşlar kapkara olmuş, görüyor musunuz yağı? Zift gibi olmuş.
Evet, birini değiştirdik, şimdi diğerinde.
Özkan Bey, sizde bir hazırlıklar görüyorum.
Makara kukara.
Bir dakika, ne yapacaksın?
Mandar halatımız yıpranmıştı. Onu da ters düz yapacağım. Kumba gibi. Kurtarabilirsem halatı kurtarmaya çalışacağım. Bir de bizim yukarıdaki makara dönüyordu. Bu sabit makara. Yani isteğe bağlı döndürüyorsun bunu. Böyle olunca da fiyonk yapmıyor yukarıda. Bir de makarayı değiştireceğim.
Sevgili arkadaşlar, Saint Martin deyince akla ilk gelen şeylerden biri alışveriş. Her anlamda alışveriş. Yani hem lüks alışveriş hem de marin alışveriş anlamında. Şu an alışveriş yapabileceğin noktalardan birindeyiz. Budget Marine. Diğeri Sea Waters World. Böyle dingi parkları var. Her ikisine de kendi dinginize gelebiliyorsunuz. Biz ne aldık?
Tabanca aldım. Çocukluğumdan beri hayran tabancalara.
Arkadaşlar bu tabancayı aldık. Bunu almamızın nedeni biliyorsunuz sevgili Yalçın ve Mari ile çektiğimiz korsan bölümü. Eğer izlemediyseniz yukarı sağ köşeye tık tık lütfen. Ve biz iki tane aldık çünkü her ikimizde de birer tane olsun diye.
Olmadı. En son biz çatışacağız dünya turu sonunda. Baktık harcayamadık. Karşılıklı sıkacağız birbirimizi.
<laughs> Duello yapacağız.
Yani ilk çeken kazanır.
Biz Lagonis'in önüne bıraktık botu. Yürüyerek geldik. Hemen Budget'ın yanında Ray Marine servisi var. Arkadaşlar bugün günlerden 27 Mayıs Cumartesi. Biz çıkışımızı yaptık Saint Martin adasından. Yarın için çıkışımızı yaptık. Yarın uzun bir aradan sonra güneydoğu olan hava biraz daha doğuya dönüyor ve biz de bu fırsat bu fırsattır deyip hemen yola çıkıyoruz. Yarın Saint Kitts adasına doğru yola çıkacağız. Yaklaşık olarak 60 mil var. Yarın akşam değil ama pazartesi günü marinaya girmeye karar verdik. Çünkü biliyorsunuz suyumuz bitmek üzere. Su yapıcımız da bozuk olduğu için. DP petrol istasyonunda burada 50 dolar istiyor bir ton suya. Biz de 50 dolar suya vereceğimize, pardon 50 euro istiyor. 50 euro suya vereceğimize günlük 50 dolara marinaya girmeye karar verdik. Saint Kitts'e Zante Marina. Zante Marina'da 15 dolar da ayrıca suya veriyorsunuz. Ama 15 dolar su sınırsız. Biz hem çamaşır yıkarız böylece hem de marinada birkaç gün geçirerek tekneyi temizleriz diye düşündük. Daha mantıklı geldi bize. Bakalım yarınki seyir nasıl olacak? Bugünden beri yağmur yağıyor. Çıkış yaptık ama çıkış yaptıktan sonra biraz alışveriş yapmamız gerekiyor. Biraz değil, bayağı alışveriş yapmamız gerekiyor. Carrefour'a gideceğiz. Çıkış işlemleri çok kolay. Giriş işlemleri gibi aynı yerden İlmarin'den yaptık çıkışı da.
Ücretsiz, giriş de ücretsiz ama diğer yerlerde ücret veriyorsunuz. Dolar ve euro birbirine karışıyor çünkü Saint Martin biliyorsunuz iki ayrı ada. Fransız ve Hollandalılar adayı bölüşmüşler. Hikayesi ayrı. İşin tabii ki o gece çocuğun anlattığı gibi, o Saint Martin'in çocukların anlattığı gibi bir şey, ne derler, pop bir hikaye de var ama gerçek hikaye tabii ki tam olarak bu olmasa da böyle bir pop hikayesi de var. Şimdi adayı ikiye bölmüşler. Hollandalılar ve Fransızlar. Bir tarafında euro geçiyor, bir tarafında dolar geçiyor. Hollanda tarafı dolar kullanıyor. Ve ama şöyle bir şey var. Bir de ilginç bir şey bizim için fark ediyor ama onlar için dolar ya da euro fark etmiyor. Yani 1 dolarsa 1 euro da verebilirsiniz. Kimi yerler bozuk paraları kabul etmiyor ama aynı fiyat. Sadece bir yerde bir şey gördüm. O da 1 euro eşittir 1.10 dolar demiş. Yani o biraz kuru takip ediyor ama diğer yerlerde hiç önemsemiyorlar bile. Dolar ya da euro fark etmiyor onlar için. Cumartesi günleri Marigot Bay'de hemen Dinghy Dock'un karşısında da küçük bir pazar kuruluyor. Bu pazar biraz böyle kıyafet üzerine daha çok. Bir tezgahta da yiyecek de satılıyormuş diye duymuştum. Ama biz hiç gelip ziyaret etmedik adam akıllı bu pazarı. Çünkü ben çok güvenemiyorum. Kazıklanacak mıyız, kazıklanmayacak mıyız? Şurası da AVM. Karayipler'de AVM'ye çok rastlamak mümkün değil ama burada var. AVM'ye ne kadar ihtiyaç var orası da ayrı. Böyle marka ürünler ve küçük bir böyle kafenin olduğu bir yer. Ama maalesef çok şey değil. Ne derler? Çok dolu değil. Çok fazla insan tercih ettiği bir AVM değil. Zaten fiyatlar da biraz uçukça. Kaleye hemen şu merdivenlerden çıkıyorsunuz. Yani böyle havalar gerçekten Karayipler'e geldiğimizden bu yana değişmeye başladı. Artık sezonuna girdik. Yani nemli, yağışlı, sıcak.
Evet, tabii şu bir hafta işte.
Ve gerçekten sıcak. Yani böyle
Bunaltıyor.
daraltıcı bir sıcak var.
Şehir merkezlerinde gezmemek lazım bu zamanlar. Koylarda takılacağız.
Ya bu arada denize atlıyorsunuz ama deniz suyu sıcaklığı da çocuk havuzu gibi. Kasırga sezonundan korunma yöntemlerinden biri de böyle karaya alınmış teknelerin etrafından bağlamak. Carrefour alışverişi için şu Dinghy Dock'a geliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hemen şuradaki, hemen şu marinanın da yanında, lagunun içerisinde.
Bu marinanın adı neydi Öz?
Bilmiyorum da Suudi Özkan'ın otelinin olduğu yerde, gazinosunun olduğu yerde var.
Alışverişe geldik. Carrefour'dayız. Carrefour'dan büyük bir alışveriş yapmayı planlıyoruz. Carrefour'un içindeyiz ve gördüğünüz gibi Türk lokumu fıstıklı 8 dolar ya da kurutulmuş incir. Bunun fiyatını göremiyorum. Ama Aydın inciri ve Discover the Potential of Turkey. <laughs> Ve burada bir şey daha var. Özkan Bey, Özkan Bey ne yaptınız?
Vallahi harcadık euroları, geldik dolarlara.
Ne oldu? Bir anlatsana.
Sonra Hasan olur mu?
Bu arada bir tane amca ne dedi onu söyle bari en azından. Amca
Atlas o şeyde Pasifik'i mi geçiyorsunuz dedi.
öyle de demedi canım, okyanus mu geçeceksiniz dedi. Biz de dedik ki hayır, bir ada aşağı ineceğiz.
E tamam.
<laughs> Evet, şimdi hadi bakalım kola kuvvet taşı.
Hayır, en çok ben yoruldum.
Arkadaşlar çok iş var. Daha eşyaları yerleştirmedim ben. Ama şu an salata molası. Sen Martin'le ilgili ne düşünüyorsun?
İyi adam ya.
Özkan, sen Martin adasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
İyi adam, iyi adam. Hoş adam.
Adayı beğendin mi?
O da güzel ya. Ama tabii hani böyle deniz, plaj, milaj keyfi bir iki defa yapabilir.
Evet, çok deniz, plaj keyfi yapamadık ama güzel bir ada bence. Maho Beach çok efsane. Başka güzel beachler de var ama biz onları gezemedik. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu ada bir alışveriş için süper. İkincisi de Maho Beach ile meşhur sonuçta. Bir de ne söyleyeceğim burayla ilgili. Sevgili arkadaşlar, eğer Fransız tarafında kalırsanız Marigot Bay'de herhangi bir şekilde anchor, yani demire para vermiyorsunuz. Biz şeye girmedik. Lagoon'un içine girmedik.
Burada giriş yukarıdan kuzeyden yaparsan para veriyorsun, buradan vermiyorsun.
Evet, girişi kuzeyden yaparsanız eğer giriş için para veriyorsunuz ama burada vermiyorsunuz. Herhangi bir demir yeri için de para vermiyorsunuz. Ama eğer Hollanda tarafına girerseniz Hollanda tarafında Simpsons Bay'de demir atabiliyorsunuz. Hem de çok daha soluganlı bir demir yeri ve ücretli. Üstüne üstelik de şeyde eğer lagoon'un içine girerseniz lagoon'un içine girdiğiniz için de para veriyorsunuz. Belki Fransız tarafında da lagoon içi paralıdır, bilmiyorum. Biz lagoon içine girmeyi düşünmedik. Çünkü o şey işte arıyorsunuz, rezervasyon yaptırıyorsunuz. Yani o sürekli açık değil çünkü sonuçta bir köprü var.
Bir de bizim tekne bu girişten biraz zor geçer.
Köprülerden geçiyorsunuz.
Çok dar.
Buradan geçmez, evet.
Yani Hollanda tarafından dolaşmak gerekiyor.
Sevgili Cem'e hoşça kal dedik. Cem ve Volkan'a. Başka bir şey yapmadık.
Avare ile birlikte yola çıkıyoruz yarın. Yani onlar Simpsons Bay'den çıkacak. Biz buradan çıkacağız. Sankisi birlikte olacağız.
Onlar Hollanda'dan çıkacak, biz Fransa'dan çıkacağız.
Evet, sonra İngiltere'de buluşacağız. Eski İngiliz sömürgesinde daha doğrusu. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bir dalga yiyebilme ihtimalimiz var. Adaya döndükten sonra.
Tekneden abimiz şey getirdi.
Toplam 62 milde dün 69 mil olarak geldik. Çünkü tramola attık sevgili arkadaşlar.
Lazyback'in fermuarın dikiş yeri atmış. Şimdi kapatırken Lazyback'i fermuar cırt dedi koptu. Yani söküldü. Herkes mertebesini bilecek.
İnsin de konuşalım ülke girişini. Bakalım fikrine.
I heard you want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry.